İslam coğrafyası olarak. Yani tevhid, Allah tektir diyoruz, bunu söylüyoruz. Ehattır diyoruz, tektir diyoruz, vahittir diyoruz. Fakat tenzihe gelince, evet tenzihe gelince yani Allah'ın isim ve sıfatları hususunda, ayetleri hususunda eksikliği ve kusursuzluğu ile ilgili bir zafiyetimiz var.
Dini haktır diyoruz. Evet. Hayatı içinde harmanlamakla alakalı sorunlarımız var.
Hem harmanlamakla alakalı hem de zannediyoruz ki Rabbimizin zatı eksiksiz ve kusursuz, tamam onu kabul ediyoruz. Orada da bir sorunumuz yok. Fakat isim ve sıfatlarını anarken, anlatırken, efkar-ı umumiyeye duyururken bunu neredeyse bir meslek haline getirir duruma gelmişiz. Bakın çok bu tenzih inancıyla taban tabana zıt bir durum.
Evet. Dini ticari olarak mı kullanıyoruz bazen?
Aynen, yani Esma-ül Hüsna'yı borsaya düşürmüşüz. Düşünebiliyor musunuz? Bu Fikret Hocam'ın tanımlamasıdır. Selam olsun, zaman zaman sizin de vesilenizle buradan selamlar ediyoruz, dualar ediyoruz. Allah ona rahmet eylesin gani gani.
Ruhu şad olsun.
Bütün alimlerimize de aynı şekilde yaşayan ve ölmüş olanlara, ama bu alimleri de ayırt ederken şuna dikkat edelim lütfen. Bizden bir ücret istemeyen, bizden bu öğretinin karşılığında, bu birlikteliğin karşılığında bir karşılık beklemeyen insanlardır alim olanlar. Çünkü bunu Rabbimiz söylüyor. Hani Peygamberimizin çok güzel bir hadisi vardır. Der ki alimler peygamberlerin varisleridir. Doğru hatırlıyorum değil mi?
Hı hı.
Siz de bilirsiniz. Şimdi peygamberin varisi olabilmek için onların sünnetini sadece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin değil, onunla beraber Hatem-ül Enbiya ile beraber Adem'den itibaren gelmiş olan peygamberimize kadar, son Resul'e kadar gelmiş olan bütün peygamberlerin sünnetini yaşayabilme durumunda olmalı. En bariz öne çıkan sünnetlerinden de hangisidir biliyor musunuz Türkan Hanım? Kur'an'da defalarca defaatle anar Rabbim. Rasuller kavimlerine der ki ben sizden bu öğretimin, tebliğimin karşısında bir ücret istemiyorum. Bakın bunu hangi kılıfa uydurursak uyduralım.
Hı hı.
Yani kurtuluş yok.
İslami öğretinin karşısında bir ücret talep etmek ya da bir ücret almak doğru bir şey değil diyorsunuz.
Evet. Yani eğer bahsettiğimiz şey, konuştuğumuz mevzu ayetse, Kur'ansa, Esmaül Hüsna'ysa bunun karşılığında bir ücret istiyor olmak hali peygamberlerle taban tabana zıt, vahiy ile taban tabana zıt bir durum. Yani Allah haşa.